ulaşmak üzere. Şöyle görebileceğiniz üzere sıfır nokta doksan sekiz dolar seviyesinde şu anda ve bir dolar seviyesine ulaşmaya çalışacaktır. U S T C'de de yine aynı şekilde sert bir yükseliş gördük. Tabi bu iki coin'den biraz daha az bir yükseliş var. yüzde iki civarında daha az yükselmiş ama yüzde on nokta ellilik güzel bir yükseliş yaşamış. Hacimde de yine yüzde on dörtlük bir artış var. kırk iki buçuk milyon dolar seviyesinde şu anda U S T C'nin hacmi. Şöyle LUNC yeniden geçelim isterseniz. Lu-, e, LUNC özellikle Bitcoin'in bu yükselişle birlikte biraz daha, e, ne diyelim hafif yukarı ivmeli bir şekilde devam ediyordu. Çok büyük yükseliş şeklinde gitmiyordu. Bitcoin'de biraz daha sert bir yükseliş gördük. Yaklaşık, e, bin beş yüz dolarlık bir artış gördük. Bununla birlikte altcoin'ler biraz daha yavaş ilerlemeye başlamıştı. Ama LUNC geçtiğimiz saatler itibariyle çok sert bir yükseliş yaşadı ve güzel bir ivme kazandığını söyleyebiliriz. Şimdi grafiğimize geçecek olursak, e, biliyorsunuz bir düşen trend söz konusuydu. Bu düşen trendin, e, yavaş yavaş sonuna gelmiş gibi gözüküyoruz ki şöyle üst band noktasını pek çok kez denemiş oldu. E, şu anda saat elli saatlik hareketli ortalamanın da direncinin kırılması ile birlikte yukarı sert bir yükseliş yaptı. Bahsettiğimiz önemli noktalar neydi? Burası, e, eğer bu trend kırılırsa önemli bir nokta olacak demiştik. Önemli bir direnç noktası olacak demiştik ki iki yüz saatlik hareketli ortalamadan şu anda dönmüş gibi gözüküyor. on altı sekiz yüzlü noktalardan şu anda LUNC fiyatı yeniden aşağı yönlü hafif, e, şu anda kırmızı mum yakmış gibi gözüküyor. Burada bizler için önemli olan nokta üç sıfır on altı üç yüz seviyelerinin üzerinde kapanış sağlayabilmek. Eğer saatlikte bu seviyelerin üzerinde kapanış sağ-, sağlayabilirsek, en azından kalıcılık sağlayabilirsek belki üst band noktalarını, üst, e, seviyeleri yeniden görebiliriz. Bu da bizler için nereler? Tabii ki önemli bir direnç noktası olan üç sıfır on altı sekiz yüzlerin kırılması lazım ve ardından üç sıfır on sekiz beş yüzlere kadar yükselişler hedefleyebiliriz. Çekilme nereye kadar devam eder peki? Eğer bu düşüş devam ederse, satışlar devam ederse bizleri, e, elli saatlik hareketli ortalamanın destek noktası karşılayabilir. Bu da tabii sert düşüş gelmesi durumunda üç sıfır on beş beş yüzlü noktalara kadar, bu da devam ederse düşen trendin alt noktası ve bu da devam ederse üç sıfır on dört, e, seviyelerine kadar çekilmeler yaşanabilir ama şu anda biraz daha pozitif bir ivme içerisinde çünkü sert bir yükseliş yaşadı. Bunun, e, devamı biraz daha olası gibi gözüküyor. Bu nedenle bizlerin şu anda önemli, e, diyebileceğimiz seviyeler üç sıfır üç yüzlerin üzerinde kapanış sağlanabilmesi. Bu seviyelerin üzerinde kapanış görürsek üç sıfır on sekiz beş yüzler ve üç sıfır yirmili seviyeler hedeflenebilir diye düşünüyorum. E, tabii bu düşüşün devam etmemesi durumunda gerçekleşecek senaryodur.
Ee, genel olarak şu anda LUNC Coin'de durumlar böyle. Bir de yakımlara bakalım isterseniz. Yakımlarda durumlar neler onu da bir inceleyelim. LUNC Coin'de son yedi günde altı yüz yetmiş milyonluk LUNC yakımı görüyoruz. Tabi geçtiğimiz günlere kıyasla birazcık düşmüş durumda. Ee, biliyorsunuz LUNC Coin sert yükselişler yaşadığı zaman şöyle aylık tabloyu açalım. Ee, şu seviyelerde mesela yedi günlük senaryoda yedi günlük bir süreçte beş milyar beş buçuk milyar seviyelerinde bir yakım gerçekleşmişti Aralık ayının ilk haftasında. Bu çok güzel bir sayıydı ama ne yazık ki devamı gelmedi. E, hacim biraz düştü, işlemler biraz daha azaldı. Bitcoin'de çekilmeler yaşandı. Bunların hepsini bir araya aldığımızda aslında yine de çok düşük seviyelerde diyemeyiz. Günlük ortalama yüz milyon seviyelerinde LUNC Coin yakılıyor. E, devamı gelmesi durumunda bu yükselişin hacim de artacaktır ve bu hacim artışıyla birlikte de LUNC Coin'de yakımlarında artabileceğini düşünüyorum. E, yedi günlük tabloda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz daha aşağılara inelim. Şuradan bütün yakımlara bakacak olursak şu anda birinci sırada tabii ki Binance var. kırk üç nokta altı milyarlık yakımla. İkinci sırada D F LUNC'u görüyoruz. dört milyar yüz otuz beş milyonluk yakım var. Lunatics Token geçen sene reklam amaçlı bir yakım yapmışlardı. Ee, onların da üçüncü sırada yer aldıklarını görüyoruz. MEXC borsası yine deneme amaçlı birazcık yakım gerçekleştirmişlerdi. Onların da bir milyarlık yakımı var. luncdao, Cremation Coin gibi devam ediyor. Allnodes'un üç yüz kırk dört milyon, KuCoin'in iki yüz yirmi yedi milyon civarında yakımları var. Burada önemlilerden tabii ki Binance var fakat D F LUNC'u burada tebrik etmek lazım. Her gün stabil bir şekilde yakım yapıyorlar arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Şöyle görebileceğiniz üzere her gün arka arkaya yakımlar gerçekleştiriyorlar. Burada yüz LUNC yakımları var ve bayağı yapmışlar bunu. Ee, sanırım on altı Aralık, bundan üç gün önce bu şekilde yakımlar yapmışlar. Her gün yakımlar yapıyorlar arkadaşlar. Ortalama iki milyon, üç milyon, bazı zamanlar beş milyon seviyelerine kadar çıktı. Bu şekilde günlük yakım gerçekleştiler ve, e, bu gerçekten topluluk için çok kıymetli. Her gün stabil bir şekilde yakım yapmak ki görüyorsunuz altı bin dört yüz doksan altı işlem var. Bu gerçekten çok önemli. Geçen seneden beri stabil bir şekilde yakımlarına devam ediyorlar. Bu nedenle onlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Genel olarak şu anda LUNC Coin'de söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Pozitif ivme, e, devam ediyor gibi gözüküyor. Umarız bu ivme devam eder. Şöyle son kez yine bir özet geçelim isterseniz. Şu anda önemli direnç noktasından tepki almış ve aşağı yönlü çekilmiş gibi gözüküyor. Biraz daha toparlarsa üç sıfır on altı üç yüzlü seviyelerin üzerinde kapanışlar görebilirsek bizler için güzel olacaktır. Bu seviyelerin üzerinde kapanış yapması demek ilerleyen saatlerde iki yüz saatlik hareketli ortalamanın test edilebilmesi anlamına gelebilir ve üç sıfır on altı sekiz yüzleri belki görebiliriz. Ardından orası da kırılırsa üç sıfır on sekiz beş yüz ve üç sıfır yirmi yedi yüzlü noktalar bizler için önemli noktalar olacak. Bu düşüşün devam etmesi durumunda bizler için ilk önemli destek, ilk kritik destek üç sıfır on beş beş yüzlü seviyeler. Bu da elli saatlik hareketli ortalamanın seviyeleri olduğunu belirtelim. Buradan da tepki gelirse, buradan da aşağı yönlü kırılım gelirse ilk olarak bu düşen trendin, e, üst bandı denenebilir ve oradan da kırılım gelirse aşağı yönlü yine biraz daha çekilme gelerek üç sıfır on dört sekiz yüzlü noktalar test edilebilir. Şu anda bahsettiğimiz gibi bu noktalar kritik noktalar. Bu noktalarda, e, kapanışlar yapmamız lazım. Buralarda biraz daha kalıcılık sağlanması lazım diye düşünüyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Luna olsun, Bitcoin veya herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC Global borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Türkiye'deki kullanıcılara özel yirmi U S D T'lik vadeli işlem bonusu sunuyorlar arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamadaki linkten bizim linkimizle MEXC Global borsasına kayıt olursanız ve K Y C doğrulamasını tamamlarsanız yirmi U S D T'lik vadeli işlem bonusu elde ediyorsunuz. Tabii ki farklı görevler yaparak bu gelirinizi arttırma ihtimaliniz de söz konusu. Geçtiğimiz günlerde piyasanın da çok fazla yükselmesiyle pek çok takipçimiz bu linkle kayıt olarak güzel gelirler elde ettiler. Sizler de bu gelirlerinizi arttırmak istiyorsanız MEXC Global borsasına açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz.